Şimdi.
Abi basmayacaksan bineceğim.
<laughs> Gel gel, basmayacağım gel.
A few moments later.
Oğlum sesini ne oldu?
Tunç Güner'i mi?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz?
Annesiyim.
Tipe bak.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Gebermek istiyorum.
Ne? Gebermek istiyor mu?
Gebermek istiyorum.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok.
Ya dokunma sakın.
Nerede?
Bisiklette. O alarm var ya.
Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım. Evet tabii. Tabii salağım. Salaksın.
Benim bu
Benim bu dert. Bu ne ya? Yani
Arkadaşlar merhaba, ben Sedat, hırsızım. Biz evlere giriyoruz normalde. Yani ufak tefek bir şeyler
Bu da koronanın başları.
çalıyoruz ama şu anda herkes evinde, hiçbir yere giremiyoruz. Biz de taş mı yiyelim? Sayın Cumhurbaşkanı, buradan size sesleniyorum. Bize bir fon falan bir şey ayrılsın. Çok
İyi akşamlar. Beyler bakın, ben canlı yayın açıyorsam bayan arkadaşlarım için açıyorum. Yok siz oradan asılıyorsun, yok gözlerin güzel.
Abla gözlüklerde bir sıkıntı yok mu sence de?
Benimle çıkar mısın? Arkadaşlar ben evliyim, ben sizinle neden çıkayım? Ayıp yani.
Hem de sert fırçalarsan diş etlerini korumak için fırça seni uyarıyor.
Akan yavaş.
Abo. Abo.
Bu ne lan kardeş?
Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele Minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş, hele.
Ne çirkin çirkin hareketler.
De. Cellat baban mı? Evet.
Aracınız motor arızası mı yaktı? Üzülmeyin. Çözüm basit.
Şöyle şimşek çaksın. Ananı aradım. Ananı ananı. Şöyle şimşek çaksın.
O ne lan öyle?
Ananı aradım. Ananı ananı.
Girmesi kolay, çıkması zor. Çiğ köfte. Acılı.
Dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum?
Ben de biraz anlama kıtlığı var.
<laughs> En azından dürüst. Bende biraz anlama kıtlığı var diyor. Net. Ya Allah'ım yarabbim.
Kapı kapalıymış. Artık açık.
That was fun. That was a lot of fun.
Bu oyunda emeği geçen bütün orası ismi geçiyor ya, hepsinin ben.
Felaket felaket.
Oruç tutuyor musun?
He?
Oruç tutuyor musun?
Hayır.
Daha çok küçük olduğun için herhalde.
Hayır, ben Fenerbahçe tutuyorum.
Fenerbahçe.
Oğlum kalkarım motordan geçmezsin buraya. Çık dışarıya. Yani yanlışlık olmaz bu hastanenin içine.
Nasıl girmiş ya oraya?
Hayatım böyle abi.
Dönersin buradan diyor.
Kahverengi bir renkse o zaman kahve ne renk?
Şimdi asansörde kalırsak ne yapacağımızı size gösteriyorum.
Olsun.
İlk önce asansörde kalalım. Kaldık. Gördüğünüz gibi. Önce derin bir nefes alın. Eğer korkarsanız burada, bakın ben korkuyor muyum? Burada nefessiz kalırsınız yani.
Ya değmez değmez. Gel bir yak bir sigara. Yak bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et. Herif sigaradan gitti usta.
Arkadaşımız sevgilisinden ayrılmış, şimdi onu teselli edeceğiz. Aç camları aç. 1, 2, 3. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp git.
Maskeni niye takmıyorsun?
Çekil önümden.
Maskeni niye takmıyorsun?
Bana ne?
Nasıl sana ne? Gel gel seni hapse atacağım gel. Gel buraya. Gel buraya. Şşş. Gelsene lan.
Kaçıyor ya bir de. Kanalı bir tık destekler misin falan filan demiş.